Atsızlığı devam eden yiğitlerim atlansın. kurt taşına avuçlar pas çözsün pus atlansın. Yıkılsın her yere kon. Yurtları baz atlansın. Faizlere kargıştı. Kahve dar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Faizli <laughs> tiyarellik etsin. Kurt doğursun al buna. Demir yan vade at. Koşsun ata bırkıla. Ozan söyle. Gökşek'e yer yıkıla. Bay bu durum. Kalanı bir ızar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun. Sançer Bas Kahra'yı, Çınlak Kahrı Dağı'ndan. Karakağ'ın az bu gaflet çağından. Kurtkaya elini çöz, çık çürgül otağından. Kanlı sınır boyları, Yağıya mezar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun. Geçmesin geri gelen o mektubun yarası. Senin pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutu. Atama kılıçlarım yar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun. Bozkurtlar veriliyor. Ey kutlu atamatsız. Yolların başıdır bu. Onun için pusatsız. Bir işimiz hep yarım. Yapılmıyor kürsatsız. Huzurunda ona da kırk ayrı selam olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun. Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki Bugünün erleri iyi görsün hecimi. Böyle düzen, böyle çağ, böyle devran kar olsun. Vaktiyle bir haksız varmış. Var olsun! Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken, Tanrı yolu uzaksın, istıkı giyinirken, ve bir dağı bir daha, bir daha, bir daha delidirken, yastığımız mezar taşı, gömleğimiz kar olsun. Vaktiyle bir haksız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir haksız varmış. Var Vaktiyle bir aksın var mı? Hayır! Türk olsun! Türk ırkı sağ, sağ olsun! Türk yurdu var olsun! Türk yurdu var olsun! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin! Tanrı korusun! Tanrı Türk'ü korusun! Tanrı Türk'ü korusun!